Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars savaş topunda Frankenstein ile oynayacağım. Evet. Bu Frank'i seviyorum da çok yavaş vuruyor ya. Hele hele ultisi çekicini dolduruyor. Döndürüyor vurana kadar zaten. Onların bu biraz sıkıntı ya. Nereye gidiyorsun? Nereye? Hı? Orada sana yer yok canım. Al. Hadi bu. Al. Hadi Rico. Oh. Tamam. Bizim burada iyi oynuyor ha. Tabii takımı her zamanki gibi ben taşıyorum. Al bu. Al bir tane daha. Ben şu duvarı kıracağım ya. Hadi. Hadi. Hadi alırsınız onu. Aferin size. Rico öldü, neyse. Tamam. Ben şuraya atıyorum. Al sana. Tamam, ne oldu şimdi bu? Hı? Ne oldu? At. Hadi bul. Güveniyorum sana. Tamam, benim ultim var, şu duvarı kıracağım. Çıkın abi, çıkın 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 çıkın. Ya da şunları dondurayım. Bir tane daha. Hadi. Hadi Rico. Abi bana vermeyin işte. Atın. 10 saniye. Hadi almamız lazım. Al şöyle. Hadi ya. Hadi. Hadi bul. Ulti atsana Pem'e. Ulti at ha. Git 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 git. Hadi bul. Aferin bul. Gol be. Gol be. Yıldız oyuncu. Her zamanki gibi yıldız oyuncuyum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.